2. Kur'an'a göre Allah ile araya aracı koymak şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Allah ile kul arasında ara yoktur ki aracı olsun. Bütün Nebi Resuller Allah ile araya konan aracıların hepsini ortadan kaldırmak için gönderilmiştir. Nebi Resuller de aracı değildir, elçidir. Aracıda sorumluluk yoktur. Oysa Nebi Resuller ilettikleri vahyi tebliğ etmek ve uygulamak zorundadırlar. Yani aracı değildirler, bilakis Allah ile kul arasındaki aracıları ortadan kaldırmak için görevlendirilmiştirler. Allah ile kul arasında aracıyı nasıl ortadan kaldırır İslam? Kitabı gönderir ve kitabı Muhammed Aleyhisselam tebliğ etmiştir bize, ona indirilmiştir. Kur'an bize tebliğ etmiştir. Daha sonra kendisi vefat etmiştir. Şimdi biz kiminle baş başayız? Biz ve Kur'an, yani biz ve Allah kelamı. Araya hiç kimseyi koymamalıyız. Koyarsak bu şirk olur. Allah ile aramıza mezhepleri koyarsak, cemaatleri, tarikatleri, bir takım veli, molla, Allah dostu, alim denilen zatları koyarsak ne olur? Allah'a ortak koşmuş, Allah ile aramıza aracı koymuş oluruz. Allah ile bizim aramızda kitabı dışında hiçbir aracı olmamalıdır. Kaf suresi 16. ayette Allah'ın kuluna şah damarından, can damarından, kılcal damarlarından daha yakın olduğunu söyler. Kaf suresi 16. ayet. Benzer vurgu Sebe suresi 50. ayetin sonunda da vardır. Bakara suresi 186. ayette yine benzer vurgu vardır. Ben kullarıma çok yakınım. Yine Enfal suresinde Allah kişi ile kalbi arasına girer der. Yani Allah bize o kadar yakındır. Yani Allah ile bizim aramızda boşluk yoktur, ara yoktur ki aracı olsun. Baktığımız zaman müşrikler Zümer suresi 3. ayete göre Allah ile aralarına bir takım varlıkları aracı olarak koyuyorlar ve bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlar. Zümer suresi 3. ayet. Dikkat edin. Değil mi ki arı duru katışıksız saf din yalnızca Allah'ındır. Yani burada parantez açacak olursak din sadece Allah'ındır. Şayet din Allah'ınsa din adına anlattığınız her şeyin Allah'ın kitabında olması gerekir. Eğer Allah'ın kitabında değilse o Allah'ın dini değildir.
Onunla arasına koyup veliler edinenler onlara bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Allah hakkında tartıştıkları şey için hükmünü verecektir. Allah yalancı olan ve ayetleri görmezden gelen nankörleri doğru yola iletmez der Zümer suresi 3. ayet. Ve Allah ile arasına aracı koyarak bizi Allah'a yaklaştırıyor diye konulan aracıları ilah edinmek olarak vurgular. Ahkaf suresi 28. ayet. Ne der Ahkaf suresi 28. ayet? Allah ile arasına koyarak kendilerine ona yaklaştırsınlar diye edindikleri ilahlar diyor bakın. Edindikleri ilahlar, o aracıları ilahlaştırmak olarak vurguluyor. Onlara yardım etseydi ya, aksine onları yüzüstü bırakıp kayboldular. Bu onların uydurdukları yalandan ibaret bir şeydi. Tasavvuf ne diyordu? Sen Allah'a ulaşamazsın ve araya adına veli, Allah dostu diye isimlendirdiği bir takım varlıkların seni Allah'a yaklaştırdığını iddia eder. Adına veli der. Veli diye özel bir sınıf uydurur. Oysa Yunus suresi 62 ve 63. ayete göre Allah'ın velileri ona inanıp güvenen ve Allah'a karşı sorumlu davranan kimselerdir. Yani veli diye özel bir sınıf yoktur. Allah ile arasına aracı koymayan, ona ortak koşmayan ve Allah'a karşı sorumlu davranan herkes Allah'ın velisidir. Veli kelimesi dost diye çevrilmektedir ki bu kesinlikle doğru değildir. Kur'an'da dost kelimesi Halil kelimesinin karşılığıdır ki Bakara suresi 254, Nisa suresi 125. ayet, yine İsra suresi 73, Furkan suresi 28. ayetlerde geçer. Velinin anlamı iki şey arasında araya benzerleri türünden başka bir şeyi koymamak demektir. Yani Allah ile sizin aranıza, Allah ile aranıza Allah'ı koyamazsınız. Çünkü ikinci bir Allah yok. Haşa, Rabbimi tenzih ediyorum. Öyleyse kendi türünüzden ikinci bir şahsı Allah ile aranıza koymamak demektir. Dolayısıyla Allah ile arasına kendi türünden başka bir şey koyan ne yapar? Allah ile bağını kesmiş olur ve Allah'a veli olamaz. Veli kelimesinin Kur'an'da geçen anlamları koruyucu, yardımcı, gözeten, destekleyen, Yandaş anlamları vardır. Sığınacağınız, güveneceğiniz, sırtınızı yaslayacağınız anlamlarına gelir veli. Dolayısıyla bir de Kehf suresi 102. ayette önemli bir vurgu daha vardır. Kehf suresi 102. ayette ayetleri görmezden gelenler, o nankörler, o kafirler benimle kendi aralarına veliler olarak kullarımı koyacaklarını mı sanıyorlar? Yani Allah ile arasına kendi türünden birini koyana Allah kafir der. Kehf suresi 102. ayete göre. Biz cehennemi o kafirlerin konak yeri yaptık der Kehf suresi 102. ayet. Yine tasavvuf ekolü sadıklar diye bir sınıf uydurur. Oysa Kur'an'a göre sadık kelimesi Allah'a verdiği kulluk sözleşmesine sadık kalan demektir ve birkaç ayette onların kim olduğunu tanımlar. Mesela örnek vermek gerekirse Bakara suresi 177. ayete bakalım. Bakalım sadıklar kimlermiş? Yüzünüzü doğu ve batıya çevirmeniz iyilik değildir. Ama iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere iman etmek, malını sevdiği halde onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere, boyunduruk altında olanlara vermek, salatı ikame etmek, ayakta tutmak, zekatı arınmanın bedelini vermek, söz verdiği zaman sözünü yerine getirmek, sıkıntıda, zorlukta ve felakete uğrama durumunda direnmektir. İşte bunlar sadık olanlardır. İşte bunlar takva sahibi olanlardır. Gördüğümüz gibi sadıklar diye özel bir sınıf yoktur. Yine Hucurat Suresi 15. ayette şöyle buyurur Rabbimiz. İnananlar ancak Allah'a ve Resulüne inanıp güvenen, sonra da bunda en küçük bir kuşkuya yer vermeyen, malları ve canlarıyla Allah yolunda mücadele eden kimselerdir. İşte onlar sadık olanlardır. Yani görüyoruz ki sadıklar diye özel bir sınıf yoktur. Bakara 177, Hucurat Suresi 15, yine Kur'an'da birçok ayette sadıkların kim olduğu, yani Allah'a verdiği kulluk sözleşmesine sadık kalanların kim olduğunu Kur'an bize anlatmaktadır. Bu da tasavvufun öğretileriyle taban tabana zıttır. Tasavvuf ekolünün, tarikatlerin tahrif ettiği bir de vesile kavramı vardır. Maide suresi 35. ayette ayeti tahrif eder. Nasıl tahrif eder? Nedir Maide suresi 35. ayet? Ey inanıp güvenenler! Allah'a karşı takvalı olun ve ona yakınlaşmak için vesile arayın. Onun yolunda mücadele gösterin ki kurtuluşa eresiniz.
Yani Allah'a yaklaşmak için vesile. Aslında vesilelerden biri ayetin içerisinde veriliyor zaten. Allah yolunda mücadele etmek. Yani tasavvuf ekolü ne der? Allah ile arana veli, Allah dostu diye bir takım isimlendirip yücelttiği zatları Allah ile arana koy ve Allah'a yaklaşman için o sana vesile olsun. Oysa Maide suresi 35. ayete göre Allah'a yakın olmanın vesilelerinden biri nedir? Allah yolunda mücadele etmektir. Başka bir vesile, Allah'ın yolunda mücadele etmek dedik Maide 35'i. Allah'a şirk koşmadan iman etmektir. Kehf suresi 110. ayete göre. İnfak etmektir Allah'a yaklaşmanın vesilesi. Tevbe suresi 99. ayete göre. Yine Allah'a yaklaşmanın vesilesi salih ameldir. Sebe suresi 37. ayete göre, Fatır suresi 10. Ayete göre. Yine gördüğümüz gibi bu da tasavvuf ekolüyle taban tabana zıttır. Tasavvuf ekolü Kur'an'la çelişmekte ve Kur'an'daki Maide suresi 35. ayeti işine geldiği gibi tahrif etmektedir.